Değerli hemşerilerim, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. En kalbi duygularımla kucaklıyorum. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin 1 Kasım seçimlerindeki Karaman 1. Sıra adayı Ali Güler. Karaman'ın Sinci Köyü'nde doğdum ve Sinci Köyü'nde çiftçi bir babanın ve annenin çocuğu olarak, dördüncü çocuğu olarak hayatımı Karaman'ımızın bağrında uzun yıllar geçirdim. Karaman'ımızda tarlada sürdüm, ekinde ektim, harmanda kaldırdım. Çiftçimizin yaşadığı her şeyi yaşayarak bir yere gelmiş insanım. Okudum. Öncelikle Karaman Lisesi'ni bitirdim. Karaman Lisesi'nden sonra Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Genel Türk Tarihi okudum. O sırada Kara Kuvvetler adına askeri öğrenci olmuştum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çeşitli okullarında, çeşitli kurumlarında tarih öğretim üyesi olarak görev yaptım. 2005 yılında albay rütbesinde kendi isteğimle emekli oldum. Değerli hemşerilerim, Allah bana hep önemli kurumlarda görev yapmayı nasip etti. Bunlardan bir tanesi hemşerimiz Atatürk'ün de okuduğu Kara Harp Okulu'nda ben 14 yıl gibi uzun süre öğrenci yetiştirdim. Atatürkçülük derslerine girdim, siyasi tarih dersine girdim. Daha sonra Allah bana nasip etti. Atatürk'ümüzün anıt mezarında, Anıtkabir'de Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi'nin komutanlığını yaptım. O müzede çok emeğim var. Değerli hemşehrilerim, daha sonra bir yıl İstanbul'da askeri müzede görev yaptım. O askeri müzenin bulunduğu bina Atatürk'ümüzün de Harbiye ve Harp Akademisi eğitimini yaptığı binadır. O binada da görev yapmak bana kısmet oldu. Dolayısıyla benim akademisyen olarak yaptığım çalışmalara da zemin oluşturacak yerlerde hep görev yapmış oldum. Daha sonra Hacettepe Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak göreve başladım ve halen de Hacettepe Üniversitesi'nin Atatürkçülük ve Cumhuriyet Tarihi hocasıyım. 21 Mart 2015 tarihinde yapılan Genel Kurulu'nda partimizin Merkez Yürütme Kurulu üyeliğine seçildim. Bu 1 Kasım seçimlerinde de hem genel merkezimizin hem Karaman'ımızdaki arkadaşlarımızın teveccühü üzerine milletvekilliğine aday adaylığı gündeme geldi ve şu anda 1 Kasım seçimleri vesilesiyle aday olarak karşınızdayım, huzurlarınızdayım.
Değerli hemşehrilerim, ben Karaman'ın yetiştirdiği bir akademisyen olarak, bir bürokrat tecrübesi olan insan olarak 1 Kasım seçimleri nedeniyle siyasete, fiili siyasete girdim. Milliyetçi Hareket Partimizin Karaman 1. sıra adayıyım. Sizlerden bu seçimde şahsıma destek olmanızı talep ediyorum. Niçin siyasete girdi Ali Güler? Ben zaten bir akademisyen olarak Karaman'ımıza hizmet eden bir insanım. Yazdığım eserlerin içerisinde en önemlisi büyük insan, büyük devlet adamı, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Karamanlı hemşerimiz olduğunu ortaya koyan çalışmamdır. Kazımkarabekir Paşa'yı, rahmetli Tahsin Ünal'ı, Karaman'ımızın yetiştirdiği değerler olarak Türk bilim alemine tanıtan bir insanım. Bu çalışmaları şimdi fiili siyasetle daha da güçlendirerek Karaman'ımıza hizmet etmek istiyorum. Saygıdeğer hemşerilerim, ülkemiz bildiğiniz gibi 7 Haziran'da bir irade ortaya koydu. Bu irade Sayın Cumhurbaşkanı tarafından beğenilmedi. 13 yıldır devam eden AKP'nin tek parti iktidarının bitişini ifade eden 7 Haziran seçim sonuçları Sayın Cumhurbaşkanı'nı rahatsız etti. Ülkemizde yaşadığımız yaklaşık 4 aylık süre içerisinde bir koalisyon hükümeti kurulamadı. Türkiye Büyük Millet Meclisi yapması gereken çalışmaları yapamadı ve anayasal süre 45 günlük süre tamamlanarak yeni bir seçime gidiyoruz. Gerçekten ülkemiz 7 Haziran seçimlerinden hemen sonra 2 yıldır devam eden çözüm sürecinin de sonuna geldi. Bu süreçte analar ağlamasın diye, kan akmasın diye PKK ile masaya oturan, PKK terör örgütüyle pazarlık masasını kuran AKP iktidarı tabiri caizse duvara toslamış oldu. 23 Temmuz'dan itibaren başlayan terör hadiseleri öyle bir tablo ortaya çıkardı ki son 2 yıl içerisinde 22 ilimiz ve 125 ilçemiz adeta PKK terör örgütüne teslim edilmiş, onun egemenlik alanına terk edilmiş görüntüsü ortaya çıktı. Burada şehirlerin evleri tünellerle birbirine bağlanmış, şehirlerimizin her tarafı silahlandırılmış, şehirlerimizin her tarafı patlayıcılarla doldurulmuş. Bu gerçek maalesef acı bir gerçek olarak ortaya çıktı. Milliyetçi Hareket Partisi olarak liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Çözüm sürecinin başlangıcından itibaren bu sürecin ülkeyi bölünmenin eşiğine getireceğini, terör örgütüyle pazarlık yapılmasının yanlış olduğunu, terör örgütüyle müzakere değil mücadele yapılması gerektiğini defaatle kamuoyumuzla paylaşmış idi. Biz de düşünen bir aydın olarak, insan olarak, yazan bir insan olarak bu konuları defaatle yazdık. Kamuoyumuzu aydınlatmaya çalıştık. Biz bu 2 yılın sonunda haklı çıktık. Keşke haklı çıkmasaydık. Fakat maalesef haklı çıktık. Değerli hemşerilerim, bu sürecin sonunda gördük ki aslında terörle müzakere ülkemizin bölünmesine giden yolun taşlarını döşemiştir. Bu iktidar bu sıkıntılı süreci maalesef ülkemize yaşatmıştır. Son 50 gün içerisinde Ankara'da hayatını kaybeden, patlamada hayatını kaybeden 102 vatandaşımızı dahil etmediğimiz durumda 140 civarında şehidimiz vardır. Halen şehit vermeye devam ediyor. Bunun için artık biz AKP iktidarının sona ermesini istiyoruz. Bunun için Milliyetçi Hareket Partisi olarak sizlerin huzuruna geldik. Değerli hemşerilerim, aynı zamanda ekonomik vaziyet bütün kesimleri, özellikle dar gelirli kesimlerimizi, memurumuzu, işçimizi, köylümüzü, çiftçimizi çok büyük sıkıntıya sokacak bir duruma gelmiştir. Yine dış politikamıza baktığımız zaman burada gerçekten çok büyük sorunlarla Türkiye karşı karşıyadır. Özellikle Suriye'deki yaşanan gelişmeler ülkemizin güneydoğusunu doğrudan etkilemekte ve hatta bu Suriye'deki istikrarsızlık aynen Orta Doğu'daki ateşin ülkemize taşınmasına yol açmaktadır. Burada hükümetin yürüttüğü ve bir türlü küresel sistemin de entegresi olamayan bir dış politika anlayışıyla, yanlış bir dış politika anlayışıyla maalesef ülkemizi çok büyük sıkıntılara sokmuştur. Mısır'la olan ilişkilerimiz bozuktur. Irak'la ile olan ilişkilerimiz bozulmuştur. İran'la olan ilişkilerimiz bozuktur. Rusya ile kavga etme aşamasına geldik. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ülkeleriyle sıkıntılarımız vardır. Dolayısıyla Türkiye dış politikadan baktığımız zaman, dış politika penceresinden baktığımız zaman gittikçe yalnızlaşan bir ülke konumuna gelmiştir. İşte bütün bunlardan dolayı bu seçim, yani 1 Kasım'da gerçekleştireceğimiz 26. dönem parlamento seçimleri son derece kritik seçimlerdir. Adeta ülkenin kaderini etkileyecek seçimlerdir. Bundan dolayı biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak 1 Kasım seçimlerinde milletimizin Milliyetçi Hareket Partisi'ne teveccüh göstererek Türk milliyetçilerini, ülkücü hareketi iktidara taşımasını istiyoruz. Karaman'ımıza geldiğimiz zaman Karaman'ımızda çok ciddi sorunlar yaşanmaktadır. Özellikle 13 yıllık AKP iktidarında Karaman'ımızın bütün değerleri, başta Atatürk'ümüz, başta Kazımkarabekir Paşa'mız, Yunus Emre'miz, Mevlana Hazretleri'nin ailesi, annesi ve Piri Reis ve Karamanoğlu Mehmet Bey, Türk Dili Fermanı gibi birçok değerimiz maalesef göz ardı edilmiştir. Geçtiğimiz yıllarda çocukluğumuzda çok görkemli yapılan Türk Dili Bayramı ve Yunus Emre anma törenleri maalesef yok sayılmaya başlanmıştır. Değerli hemşerilerim, bir şehri markalaştıracak olan, bir şehri dünyaya tanıtacak olan o şehrin değerleridir. Bunun içerisinde yetiştirdiği insanlar, efendim tarihi eserleri, o şehrin yemek kültürü, mutfak kültürü, örfü, adetleri, ananeleri, yani dolayısıyla yaşama biçimi her bakımdan markalaştıracak değerler olmasına rağmen bu AKP zihniyeti tarafından bu değerler maalesef gerektiği gibi üzerinde çalışılmamış ve tanıtım içinde bir gayret gösterilmemiştir. Kaldı ki Karaman'ımızın Türk İslam kültürü, binlerce yıldır devam eden Türk İslam kültürü, Türklüğün sesi, Türkçenin sesi olan Karaman'ımızda yok sayılmakta. Adeta burada Karaman'ın 4500. yılı etkinlikleri adı altında düzenlenen bir takım faaliyetlerle Karaman'ımızın Türk ve Müslüman kimliğinin yerine bir Hristiyan kimliği giydirilmeye çalışılmaktadır. Elbette ki biz Türk İslam hakimiyeti öncesindeki Karaman tarihine de sahip çıkıyoruz. Ama öncelikli olarak Anadolu'yu yurt yapan, Anadolu'ya Türk ve Müslüman kimliğini vuran bu kültürün yaşatılması lazım. Onun takipçisi olmamız lazım. Bir başka açıdan baktığımız zaman Karaman'ımızın maalesef turizm yönünden ihmal edildiğini görüyoruz. Karaman'ımızın ekonomik düzenine baktığımız zaman 13 yıllık AKP iktidarında burada da ciddi sıkıntılar yaşanmakta olduğunu tespit ediyoruz. Bu tespitlerden dolayı Karaman insanımızın artık 13 yıldır Karaman'ımızı da yoran, Türkiye'yi de yoran ve adeta istikrarsızlığın kaynağı haline gelmiş bulunan bu iktidardan kurtulmamız gerektiğini düşünüyoruz ve söylüyoruz. Karaman'ımızda sanayicimiz sıkıntılıdır. Çünkü ihracatımız geçtiğimiz yılın Ağustos ayından bu yılın Ağustos ayına %17 oranında daralmıştır. Bu bütün şehrimizi etkilemektedir. Sanayicilerimiz bir yandan bununla uğraşırken bir yandan işçi bulamamaktadır. Bu şehirdeki sosyal sıkıntıları beraberinde getirmektedir. Başka bir boyut, çiftçimiz adeta bu 13 yılda tamamen borçlandırılmış.
Bankalara tarlalarını ipotek ettirerek kredi çeker vaziyete gelmiştir. Çiftçimiz 13 yıl önce arpasını, buğdayını kaç liradan satıyorsa, elmasını kaç liradan satıyorsa 13 yıl sonra da aynı fiyattan satar vaziyettedir. Fakat buna rağmen, buna karşılık çiftçimizin girdileri mazot, gübre, ilaç vesaire, elektrik, su kuyusunda kullandığı elektrik olmak üzere neredeyse 3-4 kat artmıştır. Bu şu anlama geliyor değerli hemşerilerim. Çiftçimiz, halkımız dörtte bir oranında, üçte bir oranında fakirleşmiş demektir. Ve bu fakirlik Karaman'ımızın her tarafına yansımaktadır. Karaman'ımızın Taşeli bölgesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 50 yıl öncesini yaşayan insanlarımız vardır. Maden kazasında 18 tane şehidimiz oldu. O şehitlerimizin aileleri mağdurdur. Madenlerde çalışan diğer gençlerimiz mağdurdur. Madenlerimizin bir kısmı açılabildi ama büyük bir kısmı kapalıdır. Dolayısıyla Taşeli, Ermenek, Sarıveliler, Güneyurt bölgemizde çalışan bu çocuklarımızın işsiz kalması nedeniyle bu bölgeye giren paranın azalmasından dolayı esnafımız da büyük sıkıntılar içine girmiştir. Değerli hemşerilerim, Milliyetçi Hareket Partisi olarak, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir milletvekili adayı olarak biz Karaman'ımızın turizmden ekonomisine, trafiğinden altyapısına ve diğer bütün sorunlarına çare olmak istiyoruz. Partimizin yayınladığı beyannamesinde ülkemizin geneli özelinde ortaya koyduğu bir takım yapmayı vaat ettiği ve sizleri rahatlatmayı vaat ettiği birçok çareyi biz Karaman özelinde düşündüğümüz zaman çok önemli projelerle sizin huzurunuza geldik. Bu projelerle Karaman'ımızı ayağa kaldırmayı, insanımızı rahatlatmayı istiyoruz. Karaman'ımızda bu 13 yıllık AKP zihniyeti maalesef çok Karaman'ımıza zarar verecek bir takım projeleri de beraberinde getirmeye başladılar. Özellikle Ayrancı, Akçaşehir ve Karapınar yöremizde gerçekleştirmeyi düşündükleri termik santral projesi Karaman'ımızın çölleştirilmesiyle sonuçlanacaktır. Bunun dışında bir takım hayali projelerle önünüze geliyorlar. Ve o hayali projelerle sizin oylarınıza talip oluyorlar. Seçimden sonra hepsi unutulup gidiyor. Karaman'ımızın köklü sorunları var. Bunlar içerisinde özellikle sağlık sorunlarımız, özellikle Karaman'ımızın eğitim sorunları gibi çok ciddi sorunlarımız var. Bunların düzeltilmesi lazım. Karaman'da işsizliğimiz gelişmekte. Sanayimize rağmen işsizlik artmakta. Karaman'ımızda atanamayan öğretmenlerimiz var. Karaman'ımızda üniversiteyi bitirdiği halde kafelerde garsonluk yapan gençlerimiz var. Bu çocuklarımızın elinden tutulması lazım. Bu çocuklarımızın hepsinin Kendi eğitim gördüğü alanda meslek sahibi, iş sahibi olması lazım. Ülkenin genel sorunları içerisinde Karaman'ımızın bu özel sorunlarını da çözecek olan biziz. Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Onun için biz sizden bu seçimde Milliyetçi Hareket Partisi'ne destek olmanızı, Karaman'ın bir evladı olarak bizlere destek olmanızı bekliyoruz. Kıymetli hemşerilerim, niçin Ali Güler, niçin MHP diye hemşerilerimiz sorabilir. Bu sorunun cevabı şudur. Ülkemiz gerçekten sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Eğer bayrak inmesin, ezanlar susmasın, ülke bölünmesin, Cumhuriyet tehditlerden kurtulsun diyorsanız ben oyunuza talibim. Eğer sizler Karaman halkı olarak siyasette sizin dertlerinizi takip edecek, sizin sorunlarınıza çözüm üretecek, sizin dertlerinizi, sorunlarınızı Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekten temsil edecek bir vekil arıyorsanız ben ona talibim. Karaman artık kendi iradesine ipotek koyma noktasına gelen, Karaman dışından getirilip dayatılan adaylara dur demeli, kendi öz evladına, kendi çocuğuna, Karaman'la yatıp Karaman'la kalkan, Karaman'la ilgili hayalleri olan ve Karaman'la ilgili projeleri olan, Karaman'ı gerçekten seven kendi öz evladına sahip çıkmalıdır diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.